Konumuz aylar. Ay. Bedenden içe doğru olursa C elle ay. Eğer dışa doğru olursa Cumhuriyet demek. Birinci ayımız Ocak, Şubat Ş harfiyle, iki rakamını dalgalandırırsam Mart, burnumun kenarında şu şekilde yaparsam Nisan, tıklatırsam müdür demek. Nisan, Mayıs şu şekilde. Eğer dudağın bitiminden olursa adam, beyefendi, bey demek. Mayıs 1, 7 rakamıyla baş parmakla yaparsam Mayıs 2 bej rengiyle aynıdır. Haziran, eğer beden dilimle kullanıp mimik katarsam akrabalık terimlerinden hala, şehirlerden Konya ile aynıdır. Haziran. Temmuz, TL, mimik katmıyorum. Mimik katarsam başka anlamları var. Kayınvalide, zor, mecbur anlamına geliyor. Bu şekilde Temmuz 1-5, birinci ve 5. parmağım açıksa şu şekilde iki kez tıklatıyorum. Ağustos ayı ile renklerden gri aynıdır. Ağustos, gri. Elim C el, alt tarafını kullanıyorum. Aynı el, aynı göğsümün üzerinde. Sanki sonbahar yapraklarının salınması gibi düşünün şu şekilde. Eylül 1, Eylül 2. Ya döndürüyorum ya da çeviriyorum. Eylül 1, Eylül 2. Ekim. Burada yaparsam kahverengi demek renklerden kahve demek. Şurada yaparsam Ekim 1, T elle yaptım Ekim 2. Ekim 1, Ekim 2. Kasım. Ekim'den Kasım'a geçiş daha kolay bu şekilde. Kasım'ın diğer gösterilişi şu şekilde. Kasım ya da Kasım. Kasım, Kasım, Kasım. Aralık. Şu şekilde gözümü aralar gibi ama ters tarafından şu şekilde düz yaparsam şöyle görsellik bakımından ülkelerden Yunanistan'la aynıdır. Yunanistan, Yunan, Yunanca. Bir de diğer anlamı sıfatlardan casus var. Bir daha bakıyorum. Ay, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Eylül, Ekim, Ekim, Kasım, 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 Aralık. Konumuz bitti.